Alo Irmak. Eşref yanında mı? Telefonu niye açmıyor?
Dalgın dalgın oturuyor. Ne oldu?
Polisler depoyu buldular. Eşref hemen söyle.
Oranın adresini kime vermiştik?
Kimseye vermedik, bir tek biz biliyoruz.
Nasıl oldu peki bu? Nasıl buldu polisler?
Nereye geldik?
Bir saniye. Alo. Ha sen Tufan'ı diyorsun. Yok bizim Sarıyer'deki mekanda kalsın. Eyvah.
Ne oldu?
Ben bunu Eşref'e nasıl anlatırım?
Irmak ne oldu? Bu işte bir iş var.
Eşref.
Hı.
Bilmen gereken bir şey var.
Söyle.
Polis depoyu basmış.
Hangi depoyu? Tufan'ın olduğu depoyu mu?
Evet.
E o zaman başka muhbir var. Biz kimseye söylemedik oranın yerini. Lan kafayı yiyeceğim. Kim olabilir bu? Kim?
Eşref ne olur kızma. Belki de yanlış, buna emin olmadan söylemem ama...
Irmak. Ne biliyorsan söyle.
Nisan.
Ne olmuş Nisan'a?
Ben onun yanında konuştum. Adresi verdim, boşluğuma geldi, bilerek yapmadım gerçekten.
Emin misin?
Evet ama belki o değildir.
Ya polisle çalışırsam? Muhbirleri olursam?
Eşref dur, sakın yanlış bir şey yapma. Bak emin değiliz. Eşref!
Nisan, Nisan. Ben eve gideyim. Bir işlerim var. Uğrarım gene, olur mu?
Tamam. Sen bak durumuna. Ben evdeyim.
İyisin ama değil mi?
Evet merak etme. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Nisan!
Eşref, seni görmeyi beklemiyordum. Benim için mi geldin?
Evet. Senin için geldim.
Beni sadece sen anlarsın Eşref.
Eşref abi uzunca bir zamandır aşkı bulduğu gözlerin içinde şimdi ihanetin izlerini arıyordu. Eşref abinin Nisan'a olan aşkı iki ihanetin gölgesindeydi şimdi. Eşref'in rüyaya, Nisan'ın Eşref'e. O günü Eşref abi hiç yaşamamış olmayı dilerdi. En büyük korkusuyla yüz yüze gelmişti. Ya gerçekten Nisan ihanet ettiyse?
Nisan dur. Dur.
Ne oldu? Hani söz vermiştin bana. Vazgeçmeyecektin benden. Niye sarılmıyorsun?
Bana bunu nasıl yaptın?